Divya, daha ne kadar kapının önünde duracaksın? İçeri gel, otur şöyle.
Anne. Anne. Sen de benimle konuşmak istemiyorsun değil mi? Seni de çok üzdüm öyle değil mi anneciğim? Babamın beni asla affetmeyeceğini biliyorum. Peki ya sen anne? Yapayalnız kaldım şu hayatta anneciğim. Bundan sonra tamamen yalnız olacağım. Anne, lütfen, lütfen, lütfen beni affet anne, yalvarırım. Anne, lütfen affet beni, yalvarırım sana. Lütfen anne, lütfen affet beni. Konuşsana benimle anne, lütfen.
Nasıl affedeyim seni? Nasıl affedebilirim ki Tapasya, ha? Söylesene lütfen. Bu kadar büyük bir şey yapmışken sen. Sen benim ve babanın arkasından gizli saklı iş çevirdin. Gizlice evlenip bu evden gittin. Ailenin büyüklerini hiçe sayıp bir adam için hepimizi ezip geçtin sen.
Hayır anne.
Ne yani? Bize söyleyemeyeceğiniz ne vardı kızım? Ichcha Veer'le evlenmek üzereydi. Arkamızdan iç çevirmek ne demek? Neden gelip konuşmadınız? Bu çok mu zordu?
Divya, yeter bu kadar.
Hayır büyük anne. Bırak içini döksün anne. Bırak annem beni azarlamaya devam etsin. İçini döksün, rahatlasın. Çocukluğumdan beri böyle olmasına alışkınım zaten. İçcha yüzünden hep azar işittim.
Şu anda da buna katlanabilirim biliyorum. Alıştım zaten buna. <laughs> Biliyorum. Çok büyük bir hata yaptım anne. Korkunç bir hata yaptım. Ama sadece İçça için böyle bir karar aldım anne. İnan bana, doğruyu söylüyorum. Arkadaşım İçça için yaptım. Onun için yaptım anne.
O aptal kız evliliği sadece bir oyun olarak gördü. Söylemek istediğin bir şey varsa gidip o kıza söyle. Suçu torunum Tapu'ya atma. Onun tek yaptığı anne evine ziyarete gelmesi.
Ne yapayım peki? Ne yapmalıyım? Ben de hiçbir şey olmamış gibi davranabilmek istiyorum ama kalbimin sesi buna izin vermiyor. Sadece tek bir şey için üzülüyorum ben. Öz kızımın dini törenini bile yapamadım. Veer'i düşünüyorum. Hepimiz onu kandırdık, öyle değil mi? Bu olayın baban için ne kadar utanç verici olduğunu düşündün mü hiç? Dün gece babanla gizlice evlendiğin hakkında bir rüya gördük. Uyandığında babanın bana söylediği şey Tapasya'mın göz göre göre evimizden uçup gitmesini kaldıramamdı. Şimdiye kadar baban hep destek oldu, her ihtiyacını karşıladı. Ama şimdi öğrendik ki Veer'le evlenen İçça değil senmişsin. Bunu bize nasıl yaptın?
Anneciğim. Anneciğim. Anne. Biliyor musun anne? Düğün gecesi gelip sana her şeyi anlatmaktan başka hiçbir şey düşünmüyordum inan. Hatta gidip babamla konuşmayı çok istemiştim. Ama anne, nasıl anlatabilirdim ki size olanları, nasıl? O zaman tek düşündüğüm şey İçcha'ydı. Onun için henüz babamın yanına gitmeye Hala <laughs> cesaret edemiyorum. Bu yüzden bana kızıyorsun biliyorum ama ben çok üzgünüm anne.
Divya, Jogi ile ilgilenmelisin. Böyle bir zamanda senin desteğine çok ihtiyacı var.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।